Tamam, pazar ne var? Haydi bakalım. Tavukla aldım burada. Tavukla beşinci gün yumurta verdi. Çok iyi. Sorayım mı insanlar? Alayım mı bunu? Sizin cevapla bekliyorum. Güzel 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 dağ zeytin aldım. Burada bırakıyoruz, imanet için bir geliyoruz.
Televizyon çıkıyor mu sen? Yok, çıkmıyor. Yok dışarı.
Hayır.
Çıkmaz mı abi?
<laughs> Biriktiriyorum ben maaş maaş sordum ona.
Şapkadan tanımıyor musun? Şapkadan da mı tanımadın?
Reshad Strik, YouTube.
Reşat.
beş, dört, üç, iki, bir. Hayırlı pazarlar.
Ters ters kontrol yap.
Sen yaptın, şimdi ben yapacağım onu. Bismillah. Yapmıyor. Sen yap. Bunu alıyorum. Buradayım yarım saat daha. Ne alırız? Serhat ne, ne istiyorsun?
Patates kaşar güzel olur.
Patates kaşarlı.
Ne diyor doktor, bir şey diyor. Ya ne diyor?
Çok iyi valla.
Şey aslanlar falan.
Güzel.
Onu da kaçırmam, sizi hiç kaçırmam.
Eyvallah.
Yani inşallah.
Geleceğim, haftaya geleceğim inşallah. Allah'a emanet. Efsane bir pazar. Tavşan, iki tane civciv, ördek, bebek ördekler aldık. Bayağı şeyler aldık. Biraz meşgul olacağım şimdi çünkü işim var. Hayırlı pazarlar.